Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kalp Yarası'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dizinin Yaman'ından, Ayşe'sinden birbirinden güzel set paylaşımları geldi. Ben de hemen sizlere iletmek istedim. Kalp Yarası dün akşamki fragmanlar herkesi daha da heyecanlandırdı. Çünkü herkes fragmandan çok etkilendi ve anlaşılan Ayşe ve Ferit'in arasında yine bir sorun yaşanacak ve bakalım üstesinden nasıl gelecekler. Eğer sizler de Kalp Yarası ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.